Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kelime oyunları hazırladım. İngilizce kelimeleri oyunlarımızla nasıl öğrenebiliriz? Haydi gelin göz atalım.
Evet, işte ilk oyunumuz Daily Routines. Yani günlük rutinimiz. Günlük rutinimizden oluşan resimleri seçtim. Dilerseniz siz başka kelimeleri seçip oynayabilirsiniz. Haydi başlayalım. One, two, three, four, five. Boom! Aa, burada ne varmış? Gelin bakalım. Go to school. What does it mean, go to school? Go to school ne demek? Okula gitmek. Evet, harikasın. One, two, three, four, five. Boom! Bir de gelin de buna bakalım. Do the homework. What does it mean, do the homework? Do the homework ne demek? Ödev yapmak. İşte bu. Good job. İkinci oyunumuz balıklarımızı beslemek. Kelimeleri bilen balıkları besler. Haydi bakalım kimler biliyormuş bakalım. Listen. What does it mean, listen? Duyamadım. Listen. Dinlemek. Harikasınız. Haydi besleyelim. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hmm. Harikasınız. İkinci kelimemiz smile. What does it mean, smile? Gülümsemek. İşte bu. Haydi biraz da bunu besleyelim. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hmm, good job. Well done. Ve işte üçüncü oyunumuz. En hızlı bulan kazanır. Haydi bakalım en hızlı kimmiş görelim. Koşmak. Run, run, run. Sallamak. Shake, shake, shake. Zıplamak. Jump, jump, jump. Yıkamak. Smell. No, it's not true. Doğru değil. Yıkamak neredeydi? Wash, wash, wash. Harikasınız. Dilerseniz bunu yarış halinde kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. İyi eğlenceler. Ve karşınızda zil oyunumuz. Bu oyunumuzda Türkçesini söylediğim kelimenin İngilizcesini bulan ilk zile basan kazanır. Haydi bakalım ilk kimler zile basıyor göreyim. Yüzmek. Swim, swim, swim. Yıkamak. Yıkamak, yıkamak. Neredeydi yıkamak? İşte burada. Wash, wash, wash. Peki kapatmak? Kapatmak da nerede? Kapatmak kelimesinin İngilizcesi? Buldum. Close, close, close. Uyumak. Sleep, sleep, sleep. Good job.